Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle mini A Y T denemesinde eşitsizlik ve eşitsizlik sistemleriyle alakalı altı tane güzel soru çözeceğiz. Bunların bir kısmı çıkmış sorulara benzer, bir kısmı zaten e, bildiğiniz gibi arkadaşlar seçkin yayınlardan güzel örnekleri almaya çalıştım. Şimdi isterseniz ilk sorumuzdan hiç zaman kaybetmeden başlayalım. Arkadaşlar birinci sorumuz üç dört beş yayınlarından. Hemen şöyle e, sorumuzu bir büyütelim. Biraz yaklaşalım sorumuza. Şimdi ne demiş burada? Uzun kenarı sekiz santimetre, pardon sekiz birim olan A B C dikdörtgen biçimindeki bir tahtaya uzunlukları x kare artı iki x ve x kare eksi iki x birim olan iki çivi çakıldığında şekildeki görünüm elde edilmiş. Tamam. Buna göre x'in alacağı kaç farklı tam sayı değeri vardır demiş. Öncelikle şöyle diyebilir miyiz? Bu x kare artı iki x dikkat ederseniz sekizden küçüktür ama x kare eksi iki x dediğimiz ifade sekizden daha büyük bir ifadedir. O halde şöyle yazabiliriz. X'in karesi artı iki x diyorum. Küçük olmalı sekizden. Bu birinci eşitsizliğimiz. İkincisi de x'in karesi eksi iki x büyüktür sekizden. O da sekizden büyük olmak zorunda. Dolayısıyla bunu bu tarafa atarsam buradan x'in karesi artı iki x eksi sekiz küçüktür sıfır diye bir denklem gelir. Bu birinci denklemimiz, yani birinci eşitsizliğimiz. Diğeri de yine bunu bu tarafa attığımızda x'in karesi eksi iki x eksi sekiz büyüktür sıfır. Şimdi ne yapacağız bundan sonra? Bundan sonra arkadaşlar biliyorsunuz iki tane eşitlik varsa önce denklemin köklerini bulacağız. İkili tablo çizeceğiz. Sonra ortak kesişim kümesini alacağız. O halde şurayı hemen yapmak istiyorum. Çarpanlarını ayırdığımızda mesela yukarıdakini x'e x hemen altında ayıralım. Bunu eksi dörde artı iki diye ayırdım. Pardon, artı dörde eksi iki diye ayırdım. Çarpınca eksi sekiz, toplayınca artı iki, yani ortayı verdim verdi. O halde buranın köklerinden bir tanesi eksi dört, bir tanesi de ikiymiş. Alta geliyorum ben. Burayı da eksi dörde artı iki diye ayırdım. Çarpınca burayı toplayınca ortayı verdim verdi. O halde buranın köklerinden bir tanesi dört, bir tanesi de eksi iki. Şimdi ikili tablosunu çiziyorum hemen alt kısma. Şöyle ikili bir tablo çizmek istiyorum. Köklerimizi küçükten büyüğe doğru yazalım. En küçük kökümüz eksi dört. Sonra eksi iki, sonra iki, sonra da dört. Yukarının kökleri eksi dörde iki. Onları hemen eksi dörde iki şeklinde işaretledim. Aşağının kökleri de eksi ikiye dört. Onları da bu şekilde işaretledim. Şimdi e, hemen gelelim işaretimize. İkisi de x kare mesela. Derecesi en yüksek ifade artıyla başlıyor. Alttaki de artıyla başlıyor. Yani artı, artı, kökü görünce işaret değiştik. Eksi, eksi, artı. Bu bu şekilde devam etti. Burası da artı, eksi, eksi, artı, artı şeklinde devam ediyor. Burada küçüktür sıfırı, diğerinde ise büyüktür sıfırı bulmamızı istiyor. Küçüktür sıfır demek negatif olan kısımlar, büyüktür sıfırı demek pozitif olan kısımları taramak anlamına gelecektir ki her ikisinde de dikkat ederseniz taradığımız kısım arkadaşlar şurasıdır. Yani eksi dört ile eksi iki arasıdır. X'in alacağı kaç farklı, kaç tam sayı değeri vardır demiş. Şimdi eksi dört ile eksi iki dahil değil. Burada sadece ne vardır? Eksi üç vardır. Dolayısıyla arkadaşlar burada bu değeri sağlayan sadece bir farklı değer vardır. O da eksi üçün kendisidir. Umarım anlaşılmıştır. Burayı geçelim hemen.
İkinci sorumuz e, burada yer vermiş ama yine arkadaşlar bu soruda üç dört beş yayınlarına ait bir soru. Şimdi ne demiş? Yukarıdaki grafiğe göre demiş eşitsizliğini sağlayan e, tam sayı değerlerinin toplamı nedir? Şimdi grafik sorularında öncelikle denklemin köklerini bulacağız. Ne demek hocam denklemin kökleri? Denklemin kökleri aslında x eksenini kesen noktalardır. Mesela hx çarpı gx büyüktür sıfır diyor ya. Hx'i sıfır yapan ve gx'i sıfır yapan değerlere bakıyorum. Şimdi hx kırmızı olduğu için burada eksi sekiz bunun köküdür ama teğet geçtiği için nasıl bir köktür bu? Çift katlı bir köktür. Teğet geçtiği için çift katlıdır. Sonra sıfırdan geçtiği için sıfır diye de bir kökü vardır. Sonra dörtten geçtiği için yani dördü kestiği için dört diye de bir kökü vardır. Yani buranın kökleri eksi sekiz, sıfır ve dört. İkinci yani gx'in kökleri de bir tanesi yine sıfırdır. Sıfıra dikkat ettiniz mi? İki kere geçtiği için sıfır artık bir çift katlı köke döndü. sıfır hem e, hx'in hem de gx'in kökleri olduğu için iki tane tekrar etti. Dolayısıyla çift katlı bir kök oldu. Çift katlı diyorum. Bir de yedi diye bir kökümüz var. Şimdi hemen bunun tablosunu küçükten büyüğe doğru yazmak istiyorum. En küçük kökümüz eksi sekiz, sonra sıfır, sonra dört, sonra da yedi. Eksi sekiz çift katlı bir kök. sıfır çift katlı bir kök. Onu da bu şekilde işaretledim. Sonra dört tek katlı, yedi de tek katlı bir kök zaten. Şimdi arkadaşlar burada büyük eşittir dediği için kökler dahil midir? Evet, kesinlikle dahildir. Yani burada payda durumunda herhangi bir ifade olmadığı için hani paydayı sıfır yapan bir değer yoktur. Dolayısıyla köklerin hepsi dahildir yani herhangi bir sıkıntı yok. E peki işaretimiz nedir hocam? Ee, arkadaşlar Hx'in işareti en sağda yukarı doğru çıktığı için pozitif. Gx'in işareti en sağda aşağı doğru indiği için negatiftir. O halde artıyla eksiyi çarpınca sonuç eksi gelecek. Demek ki işaretimiz eksi. Eksiyle başlıyorum. Artı, eksi, eksi, eksi. Çift katlı kökte işaret değişmez. Bize büyük eşittir sıfırı sorduğundan dolayı büyük eşittir sıfır dikkat ederseniz sadece dört ve yedi aralığı var. Tabi dört ve yedi dahil mi? Evet dahil. O halde kaç, e, bu tam sayıların toplamını sormuş. dört var, beş var, altı var, yedi var ama sadece bunlar değil arkadaşlar. Burada dikkat edin. Kökler dahil olduğu için sıfırı da almak zorundasınız. Kökler dahil olduğu için eksi sekizi de almak zorundasınız. Şimdi toplayabiliriz mesela. Zaten şu ikisi eksi bir yapar. on, on beş, bir de çıkarttığımız zaman on dört. Demek ki arkadaşlar bu x değerlerinin toplamı on dörttür. Burada sadece aralığı almıyorum. Bir daha söylüyorum. Denklemin kökleri dahil olduğu için aralıkta olmasa dahi sağlar. Nasıl sağlar? Mesela eksi sekizi denkleme verdiğiniz zaman sıfır büyük eşittir sıfır olur. Sağlar. Eşitlik olduğundan dolayı sağlar. Aralıkta çıkmasa dahi onları da almak zorundasınız. Burada umarım anlaşılmıştır. Hemen geçiyorum bir sonraki sorumuza.
Arkadaşlar bu sorumuz üç D yayınlarından ve e, yanlış hatırlamıyorsam iki bin on sekizde çıkmış bir sorunun benzeridir. Yani sadece bazı ifadeler farklılaştırılmış. Şimdi nasıl çözeceğiz? Dik koordinat düzleminde tanım kümesi gerçek sayılardan oluşan f ve g ve h fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Sonra demiş ki işte eksi üçe üç aralığında e, şu denklemler, yani fx çarpı gx büyüktür sıfır olacak, gx çarpı hx sıfırdan küçük olacak. Eşitsizlik sisteminin çözüm kümesi nedir demiş. Şimdi biz eşitsizlik sisteminin çözüm kümesini bulmak için biliyorsunuz ki öncelikle denklemin ayrı ayrı köklerini buluyorum. Yani fx'i sıfır yapan, gx'i sıfır yapan değer. Bu birincisi için geçerli. Alt tarafta da yine gx'i ve hx'i sıfır yapan değerleri bulmamız lazım. Şimdi fx'i sıfır yapan değerler. Dikkat edersen şöyle grafiğe tekrar geleyim. Fx mavi olan olduğu için x eksenini kesen noktalar fx'i sıfır yapan değerlerdir. O halde buranın köklerinden bir tanesi eksi üçmüş, bir tanesi de üç. Peki gx'i sıfır yapan değerler, gx kırmızı olan olduğu için gx'in x eksenini kestiği noktalardan bir tanesi eksi iki, bir tanesi de iki olduğu için bunun kökleri de budur. Geldim diğerine. Gx zaten onu az önce bulmuştuk. Eksi iki, iki, gx'i sıfır yapan değerler. Hx'i sıfır yapan değerler peki? Arkadaşlar bu hx dikkat edersen sadece orijinden geçiyor. Yani x eksenini sadece orijinden kesiyor. O halde bunun kökü nedir? Bunun kökü de sıfırdır. Yani oraya bir tane de sıfır koyuyorum. Zaten bu soruda genelde kaçırılan hx'in köküdür. Hani mesela bunların kökleri zaten belli. Eksi ikiye iki, şu eksi üçe üç. Onlar biliniyor ama genelde burada hx'in kökünün sıfır olduğu bazen gözükmeyebiliyor. Ona dikkat edeceğiz. E ne yapacağız? İki tane eşitsizlik olduğu için ikili tablo çizmemiz lazım. Az önce birinci soruda da yapmıştım ya, ikili tablo çizip ortak kesişimini almıştım. Bunda da aynısını yapacağım. Şimdi yan tarafa hemen bir tane ikili tablo çiziyorum şu şekilde. Şöyle çizdim. Denklemin köklerini küçükten büyüğe doğru yazıyorum. Bir tane eksi üçümüz var, eksi ikimiz var. Sonra sıfırımız var. Sonra eksi, e, artı ikimiz, bir tane de üç var. E, yukarıda fx çarpı gx, yani şu birinciyi sıfır yapan değerler, yani kökler şunlar olduğu için sıfır hariç burayı işaretledim, burayı işaretledim, burayı işaretledim, bir de burayı işaretledim. Dahil mi? Köklerimiz dahil değil. O yüzden içini doldurmamıza gerek yok. Aşağıda da köklerimiz nelermiş? Eksi iki, iki ve sıfır var. Yani eksi iki işaretledim, sıfırı işaretledim, bir de iki işaretledim. Hemen işaretlerimize bakalım. Şimdi birincinin işareti, fx'in işareti en sağda mavi olan yukarı doğru çıktığı için artıdır. Bunun işareti artıdır. Gx'in işareti de en sağda aşağı doğru gittiği için eksidir. O halde artı ile eksiyi çarpınca ne olacaktır? Eksi. O halde en sağdan eksiyle başlıyorum. Eksi, artı, eksi, eksi, artı, eksi şeklinde devam etti. Geldim buraya. Gx'in işaretini zaten bulmuştuk. Eksi de çarpı. Hx'in işareti en sağda yukarı doğru çıktığı için o da artıdır. Eksi ile artıyı çarpınca eksi olduğu için burada da en sağdan eksiyle başlıyorum. Eksi, eksi, sonra artı, eksi, artı, artı şeklinde devam ettim. Birincisinde büyüktür sıfırı, ikincisinde ise küçüktür sıfırı soruyor. Büyüktür sıfırda pozitif olan kısımları şöyle taradım. Küçüktür sıfırda negatif olan kısımlarını taradım.
Her ikisinde de ortak olarak kesişen bölge dikkat ederseniz sadece şu iki ile üç, zaten kökler dahil değildir. iki ile üç aralığıdır. O halde arkadaşlar cevabımız C seçeneğidir. Yani iki ile üç aralığımız C seçeneğinde olduğu için e, cevabımız C olacaktır. Arkadaşlar umarım anlaşılmıştır. Dediğim gibi bu iki bin on sekizde çıkmış bir soru. Hani grafiklerle e, alakalı bence güzel bir örnek. Özellikle hem grafik hem de ikili tablo şeklinde sorulabilecek güzel bir örnektir. Hemen geçelim bir sonraki sorumuza. Bir sonraki sorumuz yine çıkmış bir sorunun benzeri. Yanlış hatırlamıyorsam iki bin on dokuzda e, A Y T kısmında yine böyle bir soru gelmişti arkadaşlar. Bu da Bilgi Sarmal yayınlarından. Şimdi k gerçek sayısı için demiş. X kare artı x küçüktür k eşitsizliği ile ilgili olarak demiş. X eşittir bir sayısı bu eşitsizliği sağlar. Bakalım. Şimdi x eşittir bir burayı sağlıyorsa bu x gördüğüm yere bir yazarsam birin karesi birdir. Artı bir daha iki. iki küçük eşittir k. Demek ki k sayısı kesinlikle ikiden büyük ya da eşit bir sayıymış. Ve diyor ki x eşittir iki sayısı bu eşitsizliği sağlamaz. Şimdi x yerine iki yazdığımız zaman ikinin karesi dört. iki daha altı. Demek ki altı küçük eşittir k ifadesi sağlanmıyor. Yani k sayısı altıdan büyük ya da eşit değilmiş. Ama ikiden büyük ya da eşit mi? Evet, ikiden büyük ya da eşit. Yani şöyle düşünebiliriz isterseniz. K sayısı bakın sayı doğrusunda çiziyorum. iki dahil olmak üzere ikiden büyük sayılar sonsuza kadar gider. altıdan neydi? altıdan büyük değildi ama altıdan büyük değil. Çünkü niye? K eşittir iki sayısı eşitliği sağlamaz. altıdan büyük değil. altıdan büyük değilse altı da dahil olmak üzere altıdan büyük değilse bu kısımların hepsini silmemiz lazım. Yani bizim elimizde ne kaldı sadece? Ee, bu iki dahil olmak üzere altıya kadar olan sayıların hepsi kaldı. Şöyle diyebiliriz yani iki kapalı aralık, altı ise açık aralık. Hani orada gerçek sayılar vardır. Hani direkt beş demeyin sakın arkadaşlar. Bazen arkadaşlarımız beş diyor buna. Hayır öyle değil. beş burada bir sayıdır. E beş ile altı arasında sayılar yok mudur? Vardır. E, gerçek sayı değil midir? Yani reel sayı değil midir? Evet, reel sayıdır. Dolayısıyla altıyı açık aralık almak zorundayız. Bu şekilde o beş ile altı arasındaki sayıları kaçırmamak için. Buna göre k sayısının alacağı kaç farklı tam sayı değeri vardır? Ha, tabii ki tam sayıları sorduğu için iki, üç, dört ve beş değeri vardır. E, altı dahil olmadığı için onu alamayız. Demek ki arkadaşlar toplamda dört farklı tam sayı değeri vardır deriz. Yani cevabımız B seçeneğidir. Umarım anlaşılmıştır. Hemen geçiyorum bir sonraki örneğimize. Arkadaşlar bu sorumuzda yine son iki sorumuz orijinal matematik yayınlarından. Ee, güzel örnekler arkadaşlar. Biraz daha farklı düşünce gerektir, farklı bir düşünme sistemi gerektiriyor. E, ki zaten orijinali e, bilen arkadaşlarımız bilir. Yani genelde soruları çok e, kendine özgüdür. E, daha çok farklı bakış açısı gerektirir arkadaşlar. Bir tık da zor olabiliyor yani bazen. Şimdi her x gerçek sayısı için f artan bir fonksiyon olmak üzere e, işte bu eşitlik büyüktür e, olduğuna göre demiş A'nın alacağı en küçük tam sayı değeri nedir? Ya şimdi öncelikle burada şunu bilmemiz lazım.
Artan fonksiyon ne demek? Artan fonksiyon ne demek? Artan fonksiyonu ben şöyle ufak bir anlatacak olursam, şöyle grafikte arkadaşlar e, soldan sağa doğru yukarı doğru çıkıyorsa bu artan demektir. E bizim ne işimize yarayacak? Şu işimize. Şimdi mesela şöyle düşünün. Ben buradan bir alsam birin karşılık geldiği yer beş. Şuradan iki aldığımı düşün. ikinin karşılık geldiği yer beşten daha büyük değil. Mesela altı olabilir. Burada şuna dikkat çekmek istiyorum. Bu bir artan fonksiyon. Dikkat ederseniz bir küçüktür iki, yani e, değerimiz, yani pardon sayımız arttı mı? X ekseninde verdiğimiz sayı arttı mı? Evet arttı. Sayı artınca, x'te verdiğimiz değer artınca fonksiyonun değeri de artıyorsa ki dikkat ederseniz f birin karşılık geldiği yer f bir nedir? beştir. f iki neye eşittir? O da altıya eşittir. f iki de f birden daha büyük oluyorsa bu artan fonksiyon demektir. Bakın bir daha söylüyorum. Buradaki değerimiz buradaki sayımız artınca değer de artıyorsa artandır. Mesela f beş ifadesi f dörtten e, hatta f altıdan, mesela f beş f altıdan küçüktür desem bu f fonksiyonu hakkında ne söyleyebilirsiniz? Bu kesinlikle artandır. Çünkü sayılar artınca değer de artmış. Dolayısıyla artan fonksiyondur. Yani artan fonksiyon bu demektir. Aklınıza bu gelsin. O halde burada bunun artan olması için bu ifade f fonksiyonu bundan büyükse kesinlikle şu içerideki iki x kare artı üç x artı a'nın neyden büyük olması lazım? X kare artı x artı birden büyük olması lazım. Yani aynı f beş mesela f altı f beşten büyükse altı beşten büyük değil midir? Evet büyüktür. Dolayısıyla bu artansa arkadaşlar içerideki ifade bundan büyük olmak zorundadır. Şimdi bundan sonrası aslında çok kolay. Ve bu her x için sağlanıyor. Her x için, o da önemli, o kenarda dursun. Ne demek her x için? Bütün reel sayılar için sağlanıyormuş. Yani x'e ne verirsen ver bu sağlanacak diyor. Buna göre a'nın alacağı en küçük tam sayıyı sormuş bize. Öncelikle burayı bir toparlamak istiyorum. Bunları karşı tarafa göndersem eksi x kare diye gelir. Bunu karşı tarafa attığım zaman eksi x diye gelir. Bu biri karşı tarafa attığım zaman eksi bir diye gelecek. İki tane x kareden bir tane x kareyi çıkartırsam bir tane x kare. üç x'ten x'i çıkartırsam artı iki x. E, burası da ne yaptı? A eksi bir büyüktür sıfır. Şimdi bunun her x için sağlanması lazım. Ne demek her x için sağlanması lazım? Şu demek arkadaşlar. Bakın şimdi ben mesela normal şartlarda bunun e, eşitsizliği çözerken bir tablo oluşturuyorum değil mi? Tabloya kökleri yazıyorum. Artıyla başlıyorum. Artı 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 büyüktür sıfırı sorunca e, diyoruz ki her yeri taradık hocam, işte büyüktür sıfırı. İşte her x için sağlanması demek eksi sonsuzla artı sonsuz arasındaki bütün değerler için sağlanması anlamına geliyor. Yani buranın hepsi, hepsini taramamız lazım. E dikkat ettiniz, ben buraya kök yazmadım. Bilerek kök yazmadım. Çünkü eğer kök olsaydı bu sefer şöyle olurdu. Bakın bu sefer şöyle olurdu. Mesela A diye bir kök bulduğumu düşün ya da B diye bir kök bulduğumu düşünün. E, artıyla başlardınız, sonra eksi eksi diye devam ederdi. O zaman derdiniz ki hocam büyüktür sıfırı sorduğu için sadece bu kısmı sağlarız. Yani B ile sonsuz aralığı için sağlanır. Ama B ile sonsuz aralığı demek Bütün reel sayılar demek değildir ki. Her x için demek değildir. Demek ki her x için sağlanması için, yani bütün reel sayılar için sağlanması için denklemin reel kökünün olmaması lazım. E, denklemin reel kökünün olmaması da biliyorsunuz ki diskriminant sıfırdan küçük demektir. Yani deltası sıfırdan küçük. Dediğim gibi b kare eksi dört a c sıfırdan küçük olmalı dedik. Şimdi yerine yazalım. E, b'miz iki olduğu için ikinin karesi eksi diyorum dört çarpı bir çarpı bir tane de ne var? A eksi bir küçüktür sıfır olacak. Dolayısıyla dört içeri dağıttığım zaman eksi dört a artı dört küçüktür sıfır. E, burada dört ile dört topladığımda sekiz küçüktür diyorum. Eksi dört a'yı karşı tarafa attım. Artı dört a. Dolayısıyla her tarafı dörde böldüğümüzde a büyüktür ne gelecektir buradan? iki gelecektir. A ikiden büyükmüş. Alabileceği en küçük değer. ikiden büyük alınabilecek en küçük değer üçün kendisidir arkadaşlar. Demek ki cevabımız B seçeneği. Zaten bize de onu soruyor. A'nın alacağı en küçük tam sayı değerini soruyor. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Hemen geçiyorum son sorumuza. Yine son sorumuzda orijinal yayınlarından bir yorum sorusu. Şimdi burada demiş ki A, B, C birer gerçek sayı olmak üzere A x kare artı B x artı C küçüktür sıfır eşitsizliğinin çözüm aralığı eksi bir ile birmiş. Yani çözüm aralığı zaten buysa şöyle düşünün. Mesela tablosunu çizelim. Zaten ikinci derece denklem olduğu için iki tane kök olması lazım. Bunlardan biri eksi birmiş, biri de artı birmiş. Yani böyle bir kök oluşturmuş. Kökler de dahil dikkat ederseniz. İşareti de artı, eksi, artı olmalı ki küçük eşittir sıfırı sorunca, küçük eşittir sıfırı sorunca bu kısmı taramış ve eksi bir ile bir aralığını almış. Dolayısıyla işaretin artı olması aslında A'nın pozitif olduğu anlamına gelecektir. Artıyla başladık çünkü. O zaman A sıfıra eşittir ifadesi yanlış bir ifadedir. Sıfır, pardon. A sıfırdan farklıdır bir ifadesi doğru bir ifadedir. Özür. Ben sıfıra eşit gibi gördüm. Sıfıra eşit değildir. Kesinlikle pozitif bir sayıdır. Sıfıra nasıl eşit olacak? Mümkün değil. Zaten sıfıra eşit olsa bu sefer ikinci derece denklem olmaz ya. İkinci derece denklem olmayınca nasıl iki kökü olacak? Nasıl çözüm aralığı eksi bir ile bir aralığı olacak? Mümkün değil. Ve bir de şöyle bir şey var. Köklerinden bir tanesi eksi bir, bir tanesi de artı bir olduğuna göre kökler toplamının, bakın kökler toplamının sıfıra eşit olması lazım. Dolayısıyla kökler toplamı dediğim şey eksi b bölü a olduğundan dolayı bu eşittir sıfır olacak. Yani eksi b eşittir sıfır olacak. B'nin buradan kesinlikle ne gelmesi lazım? sıfır. Ha, B ile alakalı bir seçenek yok ama olsaydı onu da yazmış olurdum. Bir de şöyle bir şey var. Köklerden biri eksi bir, biri de artı bir olduğu için kökler çarpımı eksi bir olacak. Kökler çarpımı da c bölü a olduğu için c bölü a'nın eksi bir olması lazım. İçler dışlar çarpımı yaparsam eksi a eşittir c ya da a eşittir eksi c olması lazım. Yani ikinci öncül de doğrudur.
Hani bunları eksiği yer değiştirebilirsiniz. Problem olmaz. Ve köklerden biri eksi c bölü A, yani kök içerisinde eksi c bölü a'dır demiş. Hemen bakalım. Arkadaşlar ben şöyle diyorum bakın. A yerine eksi c yazabilir miyim? Evet yazabilirim. A yerine eksi c yazdığım zaman şöyle. E burası eksi eksi zaten artıya dönecek. C bölü C de bir değil mi? Evet. O zaman kök bir olur. Kök bir de bire eşit değil midir? Tamam. E köklerden bir tanesi bir değil miydi? Evet birdi. Demek ki köklerden biri kök içinde eksi c bölü a'ya eşittir ifadesi doğrudur. Yani arkadaşlar burada üç öncülümüz de doğru olması gerekir. Tabi B ile alakalı dediğim gibi yorum yapsaydı, hani ben olsam onu da katardım mesela dördüncü bir öncül olarak B eşittir sıfırdır ifadesi de e, doğru bir ifadedir. Onu da söylemiş olalım. Arkadaşlar umarım sizler için faydalı olmuştur. E, bir sonraki e, mini A Y T denemesinde yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar trigonometri yapacağız. Trigonometri ile alakalı iki tane denememiz olacak. Biraz uzunca biliyorsun trigonometri bir, trigonometri iki diye ayrılıyor. E, ve biraz trigonometri uzun olduğu için ona ayrıca iki tane denemede yer vermek istedim. Bir sonraki mini A Y T denemede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.